Plajdan mı kaçtın nedir sen? <laughs> Elbiselerin nerede lan? Yoksa buranın muhtarı mısın sen?
Geldi. Gezegene indi. Hemen gidip bulalım onu.
Ya sıkıldım be, akşama kadar dolaştıracak mısın beni böyle ya? Bırak ölümü öp, bırak ya! Ulan ne acayip mahlukatsın, mahlukat! Ha, abicim, Allah gönderdi seni ya, bu herifin elinde. Ya ben neredeyim şimdi affedersin?
Galaksinin en büyük gezegenindesin.
Ha, yani burası şimdi Kasımpaşa'ya yakın mı yani ha?
Kasımpaşa'dan 3 milyon ışık yılı uzaktayız.
Ha, desene nalıncı yok şimdi sen ha?
Bir zaman burada kalacaksın. Merak etme, emin ellerdesin.
Bunun eli ise el değil, ayak bu be! Ha, ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? <laughs> Kızım sen manyak mısın ya? Ben geçen gün sokakta bir karıya şöyle bir baktım, 9 aylık hamile kaldı. Sen elimi yalıyorsun, vallahi 9 doğurursun ha!
Hayır, yapma Nancy, hayır!
Hayır, hayır, yapma Patsy, hayır!
Onu istiyorum, tam istediğim gibi.
Bak, iyi dinle beni şimdi. Ölen adamın katili bulunmadıkça Atılgan ekibi gezegenimizden gitmez. Şimdi ben katil diye onlara bunu teslim edeceğim, anladın mı? Ben işi hallederim. Hadi.
<laughs> Ulan sen kışa ne güzel yanarsın be abi! Bunun kuruması bitmiş, idare ettim. <laughs> Ya abicim o kız nereye gitti o kız?
İşi vardı.
Ha, öyleyse al sen devam et al.
Profesör Krater!
Ha?
Profesör Krater! Bunu hemen aşağı götür. Ben çağırınca getir.
Eyvah! Ya bu herife bırakma beni be!
Profesör Krater!